Modern siyasetin en tehlikeli kabullerinden biri şudur: Selameti millet için fertler feda edilir. Bu cümle ilk bakışta fedakarlık gibi görünür. Fakat Bediüzzaman Said Nursi'ye göre insanlık tarihindeki en büyük zulümlerin fikri kaynağıdır. Bediüzzaman bu anlayışı siyaseti beşeriyenin en gaddar kanuni esasisi olarak nitelendirir. Çünkü bu ilke sınırları belirlenmediğinde bir caninin suçu yüzünden yüzlerce masumun cezalandırılmasını meşrulaştırır. İki Dünya Savaşı, toplu imhalar, kolektif cezalandırmalar, hepsi kamu yararı perdesi altında ferdi masumiyetin yok sayılmasının neticesidir. Buna karşılık Bediüzzaman, siyaset felsefesinin merkezine Kur'an'ın açık ve sarsılmaz bir ilkesini yerleştirir. Ve la teziru vaziratun vizra uhra, yani hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Bu ayet yalnızca bireysel ahlakı değil, hukuk düzenini, siyaseti ve toplumsal yapıyı da bağlayan mutlak bir adalet ölçüsüdür. Bu ilkeye göre bir masum insan rızası olmadan bütün toplum için bile feda edilemez. İşte Bediüzzaman'ın adalet-i mahza dediği şey tam olarak budur. Bir tek masumun hakkını bütün insanlık içinde olsa çiğnemeyen adalet. Bu noktada modern siyaset teorileriyle ciddi bir çatışma ortaya çıkar. Özellikle Jean-Jacques Rousseau'nun toplum sözleşmesi teorisi bu çatışmanın en çarpıcı örneklerinden biridir. Rousseau'ya göre birey özgür olmak için genel iradeye tabi olmalıdır. Hatta meşhur ifadesiyle genel iradeye uymaya zorlanan kişi özgür olmaya zorlanmaktadır. Ancak burada kritik bir sorun vardır. Genel irade adına bireyin masumiyeti askıya alınabilmektedir. Toplumun bekası ferdin hakkının önüne geçebilmektedir. Böylece birey, suçlu olsun ya da olmasın, kolektif düzenin devamı için feda edilebilir hale gelir. Bediüzzaman'a göre işte bu nokta siyasetin zulme dönüştüğü yerdir. Çünkü adalet çoğunluğun menfaatine göre değil, masumiyetin dokunulmazlığına göre tanımlanmalıdır. İlahi ölçü kaybolduğunda siyaset ahlakı yutar. Sonuç olarak ve la teziru vaziratun vizra uhra ilkesi modern siyasetin fedakarlık mitiğine karşı Kur'an merkezli, insan onurunu esas alan bir medeniyet tasavvuru sunar. Bediüzzaman'ın adalet anlayışı bize şunu hatırlatır. Gerçek selamet, masumların feda edilmesiyle değil, masumiyetin korunmasıyla mümkündür. Aziz kardeşlerim, kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak iman ve Kur'an hakikatlerine muhtaç gönüllere ulaşmalarına vesile olabilir, akıllarına ve kalplerine hakikat kapısının açılmasına aracılık edebilirsiniz. Allah her güzel amelinizi kat kat mükafatlandırsın.